Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. Evet, Brawl Stars açılıyor. Hadi bakalım. Açıyoruz, açıyor, açılıyor. <clears throat> Bekleyelim. Arkadaşlar benim ya bir tane daha kanalım var. Benim Atınç Pro bin dokuz yüz beş diye o, o kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benim başka bir kanalıma video çekiyorum. E, Brawl Stars açılıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki güncelleme geldi birkaç gün önce. Ve Buzz geldi. Griff'ten hala bir haber yok. <clears throat> Çok güzel kostümler geldi. Arkadaşlar bakım molası diyor. Tekrardan dene. Galiba arkadaşlar güncelleme var, neyse. Biz başka bir oyuna geçelim, yani yükleyelim de geçelim. Ekran simsiyah oldu arkadaşlar. Hı. Ben Play Store'a girelim. Burada ne yükleyelim? Bakalım şöyle. Arkadaşlar ona abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Yani aslında yüzümü bilenler vardır. Ben şuradan bu Stickman Partisi oyunu çok seviyorum. Keresinde yüklemiştim ama sildim. Aa, yüklemedim. Tekrardan deneyelim. Oyunu silmemiz lazımmış. Yok, gerek yok. O zaman bunu yüklemeyelim. Bakalım başka bir oyun var. Bu oyun içinde e, bir şey silmemiz lazım. Ya şu, arkadaşlar şöyle bakıyorum ne yüklesem diye. Merak da ediyorum. Dilim ki sakır. Ondan yüklemek için onu, onu da ya neyse ya, Brawl Stars sileceğim arkadaşlar. Başka bir gün gelebilir Brawl Stars videosu. Evet, şöyle bakıyorum ne yüklesem diye. Bakalım. Arkadaşlar ne yüklesek bilemiyorum.
Ee, şöyle bakayım ben tekrardan. Aslında bu oyun eğlenceli bir oyun ama yüklemek istemiyorum. Şöyle hmm. Arkadaşlar e, futbolla ilgili bir şey yüklemek istiyorum. Şöyle bakalım. Arkadaşlar şu oyunu mu yükleyelim acaba ya? Arkadaşlar ben bu oyunu seviyorum, yükleyelim. Birazcık saçma bir oyun. Ama zaten bu hmm, yani bu oyunun sadece bir, bir videosu olacak. O da yüklenirse tabii bu bu videosu olacak. Arkadaşlar o sırada videoyu keseceğim. Yüklenene kadar hemen kesiyorum. Ee, yükleyince görüşürüz. Ay arkadaşlar kesemedim. Görüşürüz. Arkadaşlar maalesef bu da bunun için de oyun yükle, yani silmemiz lazım. Sileceğim de Brawl Stars silelim hadi. Yüklensin. Yüklen, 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 yüklen. Neyse arkadaşlar tekrardan keseceğim. Yüklendiği zaman sizlerle beraber olacağız. Bay bay. Arkadaşlar yüklendi oyunumuz. Oyunu hemen açalım. Arkadaşlar benim beğendiğim bir oyun ama sizin beğenmeyeceğiniz bir oyun olabilir. Arkadaşlar hatta yüzümü göstereceğim. Şuradan ayarlara girip. Kamera. Evet arkadaşlar kamerayı açtım. Şöyle koyacağım. Hı. Tabii ki de Süper Lig olacak. Ha, Süper Lig. Playoff. Arkadaşlar bir yere girdik. Oynamamız için bunu mu yüklemek lazım? Bakıyorum. Pro League Soccer. Arkadaşlar silip başka bir oyun mu yüklesek? Olur ya. Silip arkadaşlar kamerayı kapatacağım, çok fazla kasıyor. Maalesef kapatmak zorundayım. Hı. Oh be. Kasmıyor. Şunu sil. Şunu da sil.
Hemen Play Store'a gelelim. Başka bir oyun yükleyeceğim. Hmm, ne yüklesek? Arkadaşlar çok fazla oyun var. Ama ne yükleyeceğimi seçemiyorum ya. Güzelliğini beğenemiyorum. Hmm, bakıyorum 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 ya. Arkadaşlar bulamıyorum güzel bir oyun. Şurada güzel ama çok şey yavaş yükleniyor. Yani aslında ben oyunu beğenmiyorum yani yavaşlığından dolayı değil. Ee, bakıyorum. Oo, üç yüz üç yüz yetmiş yedi gigabyte. Megabyte pardon. Gigabyte dedim yanlışlıkla. Megabyte. Bu da dört yüz seksen iki megabyte. Megabyte. Ya neyse ya. Arkadaşlar karıştırıp duruyorum. O zaman arkadaşlar Lemon Box yükleyelim. Biliyorsunuz ki sahte şey e, sahte Brawl Stars bu. E, şey Mortis çıkartana kadar bir, bir sürü kutu açacağım. Yani videoyu sürdüreceğim. Mortis çıkar çıkmaz videoyu bitireceğim arkadaşlar. Lemon Box'umuz yükleniyor. Allah. Şimdi şey yatay yaptım. Bu sefer de dik yaptım. Hadi bakalım. yetmiş dokuz. Arkadaşlar belki arkadaşlarımla e, şey futbol videosu gelebilir. Da belki. Hadi bakalım yüklen yüklen yüklen.
Hemen yüklenmiş oynayalım arkadaşlar. Hatta Mortis çıkartımı değil de tüm destansları tamamlayana kadar arkadaşlar olsun. Çünkü telefonun şarjı az kaldı. Lime Squad yükleniyor. Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci kanalımın ilk videosu.
Let's go.
Let's go. Şuna ismimizi ne yapsak? A T O yapalım. Yani Ato. Neyse. Şuradan büyük savaş kutusundan direkt ben Poco çıktı arkadaşlar. İkinci savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar oyun böyle kasıyor olabilir. Çünkü öyle. Dördüncü savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Bakalım şuradan. Burada büyük kutu var bir tane. Büyük kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha açtık. Bir şey çıkmadı savaş kutularından. Bedava kutudan bir şey vermiyor. Hadi. Arkadaşlar sadece Poco verdi. Aha, El Primo. Evet, El Primo da çıkarmayı başardık. Arkadaşlar ikinci enderimizi çıkardık. Bu videoda arkadaşlar bir gün Brawl Stars videosu da gelecek. Şu free şeyi açalım. on bir X, yani on bir elmas. Çok güzel. Yani on bir biraz iyi yani, fazla biraz. Direktman Barley çıktı. İlk savaş kutusundan Nita'yı da alalım. Şu, bu şekilde Nita'yı da aldık. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Bir tane daha şey vermiyor. Kademe geçti. dört kademe mi? Arkadaşlar ne ara biz dört kademe ilerledik? Neyse on kademeye kadar kasacağım. Yine biriktireceğim. Şöyle valla. Dersinde gördüğünüz gibi açıyorum. Arkadaşlar benim saçım uzun bu arada. O yüzden gözüme gözüme geliyor. Bu ne alaka anlamadınız.
Arkadaşlar oyun durdu. Ha. Şu an bir soru, soru bir şey bakmadı. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bayağı yoruldum. Arkadaşlar karak e, karakter çıkınca, yani şu anda videoyu durduruyorum. Karakter çıkınca e, videoyu başlatacağım. Bay bay. Arkadaşlar Rosa çıktı. Şurada bir görev tamamlandı. Arkadaşlar yine durdu. Çıkınca videoyu, yani az önce durdurdum. Konuşmam bitmeden durdurdum yanlışlıkla. Arkadaşlar e, karakter çıkınca e, şey videoyu durduracağım şu an şimdi. Yani yine az önceki gibi yapacağım. Neyse yapayım. Arkadaşlar bir kutudan bir şey geliyor. Gale! Arkadaşlar Gale! Gale verdi. Arkadaşlar Gale. Büyük kutudan Gale çıktı. Bu sefer durdurmayacağım. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, büyük kutudan dört yazınca karakter veriyor bu şekilde. Reklamlar. Oyundan çıkacağım. Arkadaşlar birazcık benim canım sıkıldı. O yüzden oyundan çıktım. Yani dediğimi yapamadım. Ee, arkadaşlar bir dahaki video e, gülmeme challenge videosu olacak. O video ile sizlerle beraber olacağız. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar.